Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. Halka arzları Consus Enerji özellikle takip etmek istiyorsanız e, Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Linkini yorumlar kısmına sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde e, bilgiler paylaşımı yapacağız. Aracı kurum dağılımı, derinlik paylaşımını da yapmaya devam edeceğiz. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, isterseniz katıl butonuyla da üye olmayı unutmayın diyelim ve videomuza başlayalım. E, halka arz dağıtım sonuçlarını ve şirketi inceleyeceğiz. Birkaç yorum yapacağız. E, hızlı bir şekilde başlayalım. on dört on beş Nisan iki bin yirmi ikide talep toplama gerçekleşti. dört buçuk T L'den yüz on beş milyon beş yüz bin lot talep toplandı arkadaşlar. Baktığımız zaman bireysel yatırımcıdan yüz yetmiş üç bin altı yüz kırk beş adet talep gelmiş. doksan dört milyon altı yüz dokuz bin altı yüz seksen beş adet de lot dağıtılmış arkadaşlar. Toplam lotların yüzde seksen ikisi bireysele dağıtılmış. Kurumsaldan seksen sekiz adet talep gelmiş. yirmi milyon yedi yüz on iki bin üç yüz seksen üç lot dağıtılmış. Toplam lotun yüzde on yedi nokta doksan üçüne tekabül etmekte. Yurt dışı yatırımcıdan da iki yüz kırk bir kişi katılmış. yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz otuz iki lot dağıtılmış. Bu da toplam lotların yüzde sıfır nokta on beşine tekabül etmekte. Lotların hepsi satılmış arkadaşlar. yüzde yüz satılmış baktığımız zaman toplam katılan kişi sayısı yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört. Ben halka arz başlamadan ortalama yüz altmış bin katılım olmasını beklemekteyim demiştim. Aşağı yukarı yakalamışız o sayıyı. Biraz fazla katılım olmuş benim tahminimden. Şimdi payların yüzde on altı yüzde on yedisini alan bir kurum var. Onu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kap haberimize baktığımız zaman İstanbul Portföy Yönetimi Anonim Şirketi e, şirketin yüzde on altı nokta seksen altı lotunu satın alarak e, bayağı bir alım yaptı. Bu da on dokuz milyon dört yüz altmış yedi bin yedi yüz yirmi yedi lota tekabül etmekte. Yani şirketin yaklaşık yüzde on yedisini e, İstanbul Portföy Yönetimi Anonim Şirketi almış bulunmakta. Bunu da belirtelim arkadaşlar. E, şirketin büyük bir kısmı halka arzdan satılan büyük bir kısmı İstanbul Portföy'ün elinde. Demek ki e, yeterli talep gelmeyince böyle bir gerek duymuş arkadaşlar. İstanbul Portföy yüklü miktarda alım yapmış hissede diyelim ve e, işleme başlama tarihine geçelim. Evet arkadaşlar, kap haberimizi açtık. E, baktığımız zaman Consus Enerji İşletmeciliği ve Hizmetleri Anonim Şirketi yüz on beş milyon T L nominal değerli payları halka arz etti. dört buçuk T L baz fiyattan Conse E kodu ile e, baktığımız zaman Yıldız Pazar'da işleme başlayacaktır. yirmi Nisan iki bin yirmi ikide, yani çarşamba günü saat onda arkadaşlar işleme başlayacak Consus Enerji. Bunu da zaten Telegram kanalımızda derinliğini atarız size canlı canlı. Şimdi şirketin detaylarından bahsedelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir tablo hazırladım. Kazanç tablosuna bakalım. Ben yüz lottan hesapladım. Hesaplaması kolay olsun diye yüz lot, e, bazı arkadaşlar mesela sizde bin lot varsa bunu e, on ile çarpın. beş yüz lot varsa beş ile çarpın. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz.
yüz lotta dört yüz elli T L'lik bir bakiyemiz oluşacak. İlk tavanda dört yüz doksan beş T L'lik bir bakiyemiz olacak. İkinci tavanda beş yüz kırk beş T L. Üçüncü tavanda beş yüz doksan sekiz T L. Dördüncü tavanda altı yüz elli sekiz T L. Beşinci tavan yedi yüz yirmi dört T L. Altıncı tavan ise yedi yüz doksan yedi T L. Halka sonuçlarına, sonuçlarına bakalım. Toplam katılım yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört adet katılım gerçekleşti. Düşen lot herkes istediği kadar lot satın alabilir arkadaşlar. İşlem kodu Conse. İşlem günü yirmi Nisan iki bin yirmi iki. Fiyat dört buçuk T L. Büyüklük beş yüz on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Yani Hitit bilgisayar ile aşağı yukarı aynı bir büyüklüğe sahip ve Smart Enerji ile de aynı büyüklüğe sahip diyebiliriz. İskontosu yüzde yirmi. Halka arz gelirleri, gelirleri ne olacak ona bakalım. Şirkete bağlı ortakların te-, ortakların tesislerinde yapılacak kapasite artışı yüzde kırk. E, biliyorsunuz Consus Enerji birçok enerji şirketi, e, ortak arkadaşlar bünyesinde bu şekilde bir, e, planlama yapmışlar. Zaten halka arz gelirlerinin yüzde kırkı bu alanda kullanılacak. İşletme sermayesi ihtiyacı için yüzde on, kısa vadeli borçların kapatılması için yüzde elli, cidden büyük bir miktar bence yüzde elli borçların kapatılması. Önemli taahhütler: bir yıl boyunca pay satış yapılmayacaktır. Bunu belirtelim arkadaşlar. Siz pay satış yapabilirsiniz. Şirk-, şirket kendisi yapmayacak. Patronlar yapmayacak. Bunu belirtelim. E, bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacaktır. otuz gün süreyle fiyat istik-, garanti yatırım tarafından fiyat istikrarı planlanmaktadır. Bunu da belirtelim. E, yapılabilir, yapılmayabilir veya yapıp yarıda bırakı-, bırakılabilir. Mesela şöyle on beş gün yapılabilir, on beş gün yapılmayabilir. otuz gün boyunca yapılabilir veya hiç yapılmaz veya iki üç gün yapılabilir. Bu tamamen garanti yatırıma ta-, kalmış arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Herkese iyi günler.